Merhabalar gençler, bugün sizlere dik dairesel koniyi anlatacağım. Şimdi buradaki ifademize hemen bir bakalım. Tabanı bir daire, tepesi bir nokta olan cisimlere dairesel koni denir gençler. Koninin tabanındaki dairenin merkezi tepe noktasından geçen doğru koninin eksenidir. Eğer koninin ekseni taban düzlemine dik ise bu koniye dik dairesel koni adını veriyoruz. Şekli incelediğimiz zaman T'nin tepe noktası. Gençler yanal alan zaten görünüyor. Ana doğruları verilmiş. Eksen dediğimiz ifademiz koninin yüksekliği. Taban dediğimiz ifademiz bir daireden oluşuyor gençler. Tabanın yarıçapını da R ile gösterdik. Şimdi dik koninin açılımına bakalım hemen yan tarafta. Şimdi bakın bu önemli gençler. Bu kısma baktığımız zaman alfa dediğimiz ifademiz tepe noktasındaki açıyı belirtiyor bize. A dediğimiz ifademiz gençler ana doğruyu belirtiyor bize. R dediğimiz ifademiz taban yarıçapını belirtiyor. Şimdi şunu unutmuyorsunuz. A çarpı alfa R çarpı üç yüz altmışa eşit gelmiş oluyor. Ya da A bölü R dediğimiz ifademiz üç yüz altmış bölü alfadan bulunabilir. Daha çok ben şuradaki A çarpı alfa R çarpı üç yüz altmış ifadesini kullanacağım gençler. Peki. Şimdi bu sorumuza bir bakalım. Şimdi bizden ne istemiş? Koninin taban yarıçapının kaç olduğunu istemiş gençler. Taban yarıçapını R olarak vermiş ve bize R'yi soruyor. Hadi formülümüzü yazalım. Bakın burası A'ydı. Burası alfaydı. R'yi zaten görüyoruz. üç yüz altmış da zaten bunun çevresi olduğu için verilmiş oluyor. Formülümüzü yazıyorum. A çarpı alfa eşittir R çarpı üç yüz altmıştı. A dediğimiz ifademiz on. Alfa dediğimiz ifademiz yüz seksen. R çarpı üç yüz altmış yaptım. Bunu düzenlersek R dediğimiz ifademizi gençler beş olarak bulmuş oluruz. O zaman taban yarıçapımız bizim neymiş? beş santim olarak bulunmuştur. Şimdi bu sorumuza gelelim. Yukarıdaki şekilde bir koni verilmiş ve bu koninin açılımı da verilmiş gençler. Şimdi verilen ifadede alfa açısını sormuş. Hadi formülümüzü yazalım. A çarpı alfa eşittir R çarpı üç yüz altmış. A dediğimiz ifademizi burada beş olarak vermiş gençler. Alfa dediğimiz ifadeyi bilmiyoruz. beş çarpı alfa, R dediğimiz ifademiz bakın dörttür.
çarpı üç yüz altmış. Bunu düzenlersek alfa dediğimiz ifademiz ne olarak bulunmuş olacak gençler? iki yüz seksen sekiz olarak bulmuş oluyoruz. O zaman alfa açısı iki yüz seksen sekiz derecedir. Peki dik dairesel koninin yüzey alanı. Yüzey alanı dediğimiz ifadeyi bulabilmek için ilk önce şekli açılmış bir şekilde inceleyelim. Bakın burası daha mantıklı. Şekil üzerinde bakın bir daire dilimi gibi görünüyor. Daire diliminin alanı neydi gençler? Pi çarpı R kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştır. R'yi burada A olarak olduğu için o zaman pi çarpı A kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış oluyor. Şimdi bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman burada e, koninin yüzey alanını pi A R olarak bulmuş oluruz. Tamam mı? Nereden düzenledik peki? Pi çarpı e, gençler alfa çarpı R çarpı A çarpı alfa eşittir R çarpı üç yüz altmıştı. Buradan düzenlediğimiz zaman buradaki pi a kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış dediğimiz ifademiz pi a r'ye eşit. Bu biraz ispat olduğu için gençler siliyorum. Ama bilirseniz buradan çıkarılıyor ki genellikle ben orayı kullanırım. Verilen ifademiz pi a r bulundu. Bu yukarıdaki kısmın yüzeyinin alanıydı. Şimdi aşağıdaki kısım zaten daire olduğu için dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. O zaman taban alanı ile yan alanını toplarsam yüzey alanı olan pi r kare artı pi a r'yi bulmuş oluruz. Verilen ifadede bakın sorumuza baktık hemen. Yukarıdaki açılımı verilen dik dairesel koninin yüzey alanı kaç santimetre kare demiş. O zaman nasıl bulacağız? Taban alanı artı yanal alan. Yanal alan dediğimiz ifademiz buranın alanı. Bu alanı bulabilmek için gençler hemen yazıyorum. Pi r kare artı pi a r idi. Peki pi çarpı tabanın yarıçapı iki olduğu için ikinin karesinden dört geldi. Pi çarpı a dediğimiz ifadeyi a olarak vermişiz. R dediğimiz ifadeyi gençler ne olarak biliyoruz? R dediğimiz ifadeyi iki olarak biliyoruz. Peki bunu bu şekilde yazdık. İyi güzel hoş da buradaki a'yı hala bilmiyoruz. Bakın düzenleyince göreceğiz gençler. Buradan dört pi artı gençler iki pi a olarak gelmiş oldu. A'yı nereden bulacağız? Hemen gösteriyorum ben size. Verilen ifadede düzenlersek eğer buradaki ifademiz şöyle bir şey gelmiş oluyor. Şimdi gençler burası altmış dereceydi. altmış derece dediğimiz ifadeyi düzenliyorum hemen. Bakın altmış çarpı A eşittir gençler iki çarpı üç yüz altmış ifadesiydi. Burayı düzenlediğimiz zaman A dediğimiz ifademiz buradan kaç gelmiş oldu? altı. A çarpı A dediğimiz ifademiz on iki gelmiş olacaktır. Peki A'yı on iki olarak bulmuş olduk. Gençler bizden ne istediyse yerine yazabiliriz. A dediğimiz ifademiz on iki idi. on ikiyi yerine yazarsak eğer şöyle bir şey gelmiş olacak. dört pi artı iki çarpı pi çarpı on iki dediğimiz ifadeden burası yirmi dört. Buraya dört eklediğimiz zaman yirmi sekiz pi olarak bulmuş oluruz gençler. Bu şekilde bulunmuş olacaktır. Peki. Şimdi bu sorumuza hemen bir bakalım. Arada sistemsel olarak gidip geliyor gençler. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi bu sorumuza bakalım. Yanal alanı altmış beş pi olarak verilmiş. Ee, ve bizden istediği taban alanı da yirmi beş pi olarak vermiş gençler bize. Bizden ne istediyse hemen ona bir bakalım. Dik dairesel koninin yüksekliği dediğimiz ifademiz var. Peki bu ifadeye bakarsak hemen yanal alanı altmış beş pi'ymiş. O zaman yanal alan dediğimiz ifademiz zaten pi çarpı a çarpı r idi. Biz bunu altmış beş pi olarak yazdık. Taban alanı neydi gençler? yirmi beş pi idi. Tabanı zaten pi çarpı r kareydi. O zaman r dediğimiz ifademiz beştir. Bunu götürüp burada yerine yazarsak beş pi çarpı a dediğimiz ifademiz altmış beş pi'ye eşitse buradan a'yı kaç olarak buluruz gençler? A dediğimiz ifademiz on üçtür. Peki on üçü bulduk. Yerine yazıyorum hemen. Bizden ne istemiş? Dik dairesel koninin yüksekliğini istemiş. Gençler biz hemen hemen her şeyi bulduk ama yüksekliği bulamadık. Onu nasıl bulacağız? Şöyle göstermem lazım benim size. Şurayı çektim. Bakın şu kısımlarda hemen bir koni oluşturalım. Bakın gençler. Ben diyorum ki şurası R. Şurası yarıçap. Yarıçap beşmiş. A dediğimiz ifademiz on üç. Benden yüksekliği istemiş. Yükseklik dediğimiz ifademizde bakın şuradan indirilen H kısmı. Zaten burası dik olduğu için Gençler şurası dik olduğu için ne gelmiş olacak? Şöyle bir şey çıkmış oldu. Şurası on üç, burası dik, burası beş, şurası H. beş, on iki, on üç üçgeninden dolayı H dediğimiz ifademizi on iki olarak bulmuş oluruz gençler. Peki, döndürme sorularını Ö S Y M çok seviyordu gençler. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Kartondan yapılmış A B C dik üçgenini A B kenar etrafında üç yüz altmış derece dönüş, dönüştürüldüğünde, döndürüldüğünde oluşan cismin taban alanı ve yan alanını bulunuz. Gençler bu kısmı A B kenar etrafında döndürürsek bir tane koni oluşur. Dik koni oluşuyor. Peki dik koninin taban alanı zaten pi çarpı r kareydi. Bunu istemiş. Bir de yanal alan dediğimiz ifademiz pi a r idi. Bunu istemiş gençler. Hadi ikisini de bulalım. Şimdi ben bunu döndürdüğüm zaman bakın beş, on iki, A dediğimiz ifademiz buradan on üç olarak bulmuş oluyor. Bu da yazdık. Peki. R'yi zaten beş olarak biliyorum. Döndürdüğüm zaman şöyle bir şey ortaya çıkacak gençler. Bakın şurası şöyle oluştu. O zaman pi çarpı r kare beşin karesinden dolayı yirmi beş pi olarak taban alanını bulmuş olduk. Peki taban alanı yirmi beş, yüzey alanını yani yana, yanal alanı pardon yüzey alanı değil yanal alanı bulabilmek için de A'yı ve R'yi yerine yazıyorum. Pi dediğimiz ifadeyi yazdım. A'sı zaten on üçtü. R dediğimiz ifade de beşti. Bunu yerine yazarsak altmış beş pi olarak bulmuş oluruz gençler. Bu da bizim yanal alanımızdır. Peki kesik koniye bakalım hemen. Kesik koni dediğimiz ifademiz gençler. Bakın bir koni. Şöyle koninin tamamını düşünelim. Bu koninin üst kısmını keserseniz üstte zaten küçük bir koni vardı. Kesmiş olduğunuz kalan kısım kesik koni olarak adlandırılır. Kesik koninin yanal alanını bulabilmek için şöyle bir şey yaparız gençler. Pi çarpı A çarpı alt tabanın yarıçapı artı üst tabanın yarıçapı şeklinde bulmuş oluruz. Bu bize kesik koninin yanal alan formülü olarak verilmiştir. Peki bir dik dairesel kesik koninin taban yarıçapı dört, üst yarıçapı sekiz, yanal yüz doğrusunun uzunluğu on iki birimmiş gençler. Bize bunu vermiş. Bizden neyi istemiş? Hemen bulalım. Dik dairesel koninin yanal alanını istemiş. Yanal alan dediğimiz ifademiz pi çarpı gençler neydi? A çarpı R bir artı R iki idi. Bakın iki tane yarıçap vermiş.
Yan yüz uzunluğunu yani A'yı on iki vermiş. A'yı on iki yazdım. R biri gençler dört yazdım. R iki ise sekiz yazdım. Yerine yazalım. Pi çarpı on iki çarpı gençler. R bir dediğimiz ifademiz dört. R iki dediğimiz ifademiz sekiz. Bunu yerine yazarsak on iki çarpı on iki pi'den yüz kırk dört pi olarak yanal alanı bulmuş oluruz. Peki bu şekle baktık. Yarıçapı vermiş bize gençler. Yarıçapı O bir B olan on santim yüksekliği gençler T O biri yirmi dört olarak vermiş. Dik dairesel koninin içi dolu bir cisim yüksekliğinin orta noktasından tabana paralel bir düzlemle kesiliyor. Yani şu kısımdan kestik gençler. Kesik koninin yanal alanını bulalım. Peki bunu bulabilmek için ilk önce yerleştirme yapalım. Şimdi verilen ifadeleri bir yerleştirelim. Şöyle şekli biraz büyütüyorum görebilmeniz için. Rahat bir şekilde işlem yapalım hem de. Şimdi diyorum ki gençler, taban yarıçapını yani O bir B'yi bana on olarak vermiş. Benzerlik uygularsanız zaten birin iki oranından beşin on oranı olarak görmüş olursunuz. O zaman O iki C dediğimiz ifademiz beştir. Bunu yazdık. Peki verilen ifadeleri yer, yerine yerleştirirsek T O bir dediğimiz ifademiz yirmi dörttü. birin iki oranı olduğu için yukarısı on iki. Gençler aşağısı da on iki birim olarak yerleştirmiş oluruz. Yerleştirdik. Peki bakın burada beş, on iki, on üç çıkmış oldu. Burası on üç geldi. E, burası birin iki oranı olduğu için aşağısı da on üç gelmiş olacaktır. Onu da yerleştirdik. Bizden ne istediyse artık yapabiliriz. Bizden kesik koninin yanal alanını istemiş. Kesik koninin yanal alanını bulabilmek için gençler ben diyorum ki büyük koninin alanından, yanal alanından küçük koninin yanal alanını çıkartayım. Yani üstteki koninin yanal alanını çıkartacağım. Ve geriye benden istediği kesik koninin yanal alanını bulmuş olurum. Hadi o zaman ifadeyi hemen düzenleyelim. Gençler neydi? Büyük koninin yanal alanı dediğimiz ifademiz e, ki bunu parantezli bir şekilde de yapabilirsiniz ama bu şekilde de yapabilirsiniz diye farklı bir yöntem olsun diye göstereceğim. Büyük koninin yanal alanı dediğimiz ifademiz pi çarpı on çarpı taban yarıçapı on. Gençler burası A idi. A dediğimiz ifademiz on üç on üçten yirmi altı bulunmuş olacaktır. Eksi küçük koninin yanal alanı dediğimiz ifademiz pi çarpı gençler A dediğimiz ifademiz buradaki A beş bakın. E, pardon buradaki A on üç, R'si beş. beş çarpı on üç gelmiş olacak. Biz bu ifadeyi çarparsak iki yüz altmış pi Eksi on üçte beş çarptığımız zaman altmış beş pi olarak bulunmuş olur. Çıkarttığımız zaman yüz doksan beş pi olarak cevabı bulmuş oluruz. Bizden istenen cevap yüz doksan beş pi. Şimdi verilen ifademize baktığımız zaman gençler dik dairesel koninin bir de hacmi vardır. Bu hacmi nasıl bulacağız? Şu şekilde, çok basit. Taban alanı ile yüksekliği çarparsanız e, hacmi bulmuş olursunuz normal şartlarda. Fakat bu dik, daire, e, dik dairesel koni olduğu için taban alanı ile yüksekliği çarpıp bir bölü üç ile de çarpıyorsunuz. Yani pi r kare h bölü üç olarak alabilirsiniz gençler. Peki yandaki soruma baktım. A B C üçgenini B C etrafında gençler bakın burada çeviriyor. Buradan çevirdiğimiz zaman şöyle bir şey ortaya çıkacak. Şöyle bir koni ortaya çıkmış oldu. üç yüz altmış derece dönüştürüldüğünde oluşan cismin hacmini sormuş. Pi çarpı r kare h bölü üç. Bizden istediği şey bu. H dediğimiz ifademiz gençler bakın özel üçgen var. altı, sekiz, on üçgeninden dolayı şuradaki parçamızı biz B C parçası aynı zamanda H'tır. Bunu sekiz olarak bulmuş oluruz. R dediğimiz ifademiz zaten altı göründüğü gibi. O zaman pi çarpı altının karesinden otuz altı çarpı sekizi yazmış olduk. Bölü üç dediğimiz ifadeyi yerine koyduk. Buradan ne bulmuş olacağız? otuz altı çarpı sekiz bölü üçten gençler düzenlediğimiz zaman doksan altı pi olarak bulmuş oluruz. Şimdi bu sorumuza bakalım. Koninin hacmini istemiş benden. Koninin hacmini bulabilmek için ilk önce düzenleme yapmamız lazım. Gençler koni hacmi neydi? Pi çarpı r kare h bölü üçtü. Bunu bulabilmek için neye ihtiyacım var gençler? R'yi bulmam lazım. Peki R'yi nasıl bulacağım? R'yi ilgilendiren başka bir formülüm vardı. altı çarpı yüz seksen gençler R çarpı üç yüz altmış. Yani A çarpı alfa eşittir R çarpı üç yüz altmış formülünden R'yi bulacağım. Buradan düzenlediğimiz zaman R dediğimiz ifadeyi üç olarak bulmuş oluruz. Peki R üç götürüp yerine yazıyorum. H dediğimiz ifademizi de bulayım, sonra yerine yazayım. Şimdi bakın bunu kapatırsak, verilen açık şekli kapatırsak şöyle bir şey çıkmış olacak. Gençler şurası dik. Taban yarıçapı kaç verilmiş? üç. Burası üç. Yan yüzü altı. O zaman şuradaki yüksekliği istemiş benden. Buna H dedim. Bu yüksekliği görebilmeniz için şöyle bir kez daha çekiyorum. Bakın burası üç. Burası H. üç, altı, üç kök üç olarak bulunmuş olacaktır. Yani otuz altmış doksan üçgeni gençler. O zaman H dediğimiz ifademiz nedir? üç kök üç. Göremiyorsanız eğer Pisagor bağıntısından da bulabilirsiniz. O kadar uzatmıyorum ben. Verilen ifadede formülde yerine yazarsam gençler pi çarpı r kare dediğimiz ifademiz dokuz, h dediğimiz ifademiz üç kök üç bölü üç dedim. Bunu düzenlediğimiz zaman ne gelmiş oluyor?
dokuz kök üç olarak cevabı bulmuş oluruz. Gençler dokuz kök üç pi olarak hacmini buluyoruz. Peki bu sorumuza bakalım hemen. Ee, güzel bir soru gençler. Önemli bir soru. Şekilde dik koninin yüksekliğinin yarısına kadar su ile doldurulması on dakika sürmüş. Buna göre dik koninin kalan kısmı aynı hızla su ile doldurulması kaç dakika sürer diyor gençler bizden. Önce şunu bilelim. Şimdi bakın burada bir benzerlik kullanacağız. Evet doğru. Peki benzerlikle hacmin ne alakası var? Onu ben size hemen göstereceğim. Gençler bakın. birin ikiye oranı. birin ikiye oranı dediğimiz ifademizin karesi alanlar oranını verir. Küpü hacimler oranını verir. O halde ben diyorum ki benzerlikler oranının karesi, unutmuyorsunuz, alanlar oranını, küpü ise hacimler oranını verir. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bir yere not alın lütfen. Peki bunu yazdık. Şimdi bunu yazdıktan sonra ben diyorum ki o zaman bunun küpü dediğimiz ifademiz hacimler oranı verecek. Şimdi birin iki oranı dediğim zaman aşağıdan başladım. Dikkat ederseniz T noktasından başladım. O zaman T noktasının hacmi, yani şu kısmın hacmini bulabilmek için ben burayı karesini, e, küpünü aldığımız zaman bir V, aşağıdaki de tamamının hacmi ikinin küpünden sekiz V olarak bulunmuş oluyor. Gençler aşağıdaki kısmın hacmi bir V idi. Tamamının hacmi sekiz V olarak düşünüldü. Ben diyorum ki tümünün hacminden bu aşağıdaki kısmın hacmini çıkartırsam sekiz V'den yedi V'yi çıkar, sekiz V'den bir V'yi çıkarttım gençler, geriye ne kaldı? yedi V. Diyor ki bize kalan kısmı aynı hızla su ile doldurulduğunda kaç dakika sürer? Çok basit. Çünkü bir V'yi on dakikada doldurmuş, yedi V'yi kaç dakikada doldurur diye sormuş. Gençler bu da dikkat ederseniz doğru orantıdan dolayı birin on, yedinin x oranı dersiniz. Buradan soru işareti dediğimiz ifademiz yetmiş dakika olarak bulunmuş olacaktır. Bizden istediği şey kaçmış? yetmiş dakikaymış gençler. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.